Her açıdan doğru bir karar verdiniz Kerem Bey. Marka değerimiz son anda büyük bir darbe almaktan kurtuldu. E tabii ufak tefek sıyrıklarımız var. yirmi beş yıl sonra Sancaktar Kozmetik ilk defa bu kadar ucuz, bu kadar basit bir magazin haberinin içerisinde yer aldı. Müşterilerimizden de tepki çektik tabii. Ama bunlar atlatılamayacak, kapatılmayacak yaralar değil.
Beni motive etmene gerek yok Hazal. Bir karar aldım ve bitti.
Ben sizi uzun süre sonra böyle kendiniz gibi görmekten çok mutluyum.
Yeter Hazal, yeter.
Aylık satış raporlarını getirdim. Buna göre...
Nur.
Affedersiniz. Sekreteriniz yerinde yoktu. Ben de bekleyemedim.
Nur Hanım, burası sizin küçük, kuralsız ajansınız değil. Sancaktar Kozmetik'tesiniz. Ve biz şu an bir toplantının içindeyiz.
Hazal, dışarı çıkar mısın lütfen?
Satış raporları?
Bekleyebilir.
Ben de bekleyebilirim gerçekten.
Yok hayır Nur. İçeriye bu şekilde girdiğine göre söyleyeceğin şeyler bekleyemeyecek kadar önemli.
Evet, çok önemli.
Hazal, oturur musun lütfen, ayakta kalma.
Haklı. Böyle paldır küldür uygunsuz oldu ama ben kendimi tutamadım.
Sorun değil, ben seni anlıyorum Nur. Çünkü neden burada olduğunu biliyorum.
Ben de sizi anlıyorum Kerem Bey. Markanıza ne kadar zarar verdiğimi biliyorum. Çok üzülüyorum. Çok utanıyorum. Ama utanmama rağmen ben bugün yanınıza yeni bir şans istemeye geldim. Bakın, ben İclal'e saldırmadım. O gece İclal'e hiçbir şey yapmadım. Ben bu olanları hak etmedim. Ben suçlu değil, mağdurum. Ama benden daha mağdur birileri varsa o da ajans ekibi. Eğer benim yüzümden onları cezalandırırsanız ben buna katlanamam. Ben, ben böyle çirkin bir iftirayla oyuna gelip kendime çizdiğim yoldan geri dönmem. Lütfen. Sizi bir kez yarı yolda bırakmıştım. Buna rağmen bana inandınız, güvendiniz. Bana ikinci bir şans verdiniz. Şimdi sizden yeni bir şans istiyorum. Kendim için, hayallerim için. Bütün bu yaşananlarla en ufak bir ilgisi olmayan emekçiler için.
Kerem Bey?
Şaşırttın. Beni gerçekten çok şaşırttın.
Belki bencilce davranıyorum. Hatta verdiğim zarardan sonra yüzsüzlük yapıyorum. Hakkımda daha farklı da düşünebilirsiniz. Sizden böyle bir şey talep etmem, bana olan ilginizi suistimal ettiğim anlamına da gelebilir.
Nur, bu, bu sence de biraz açık olmadı mı?
Aklınızdan geçecek her şeye hazırlıklıyım. Hepsini göze alarak geldim. Çünkü ne istediğimi çok iyi biliyorum Kerem Bey.
Sanırım seninle ciddi bir iş yemeği yeme zamanımız gelmiş.